Can, canım Can. Hadi, hadi, uyan yavrum. Hadi canım, mızmızlanmayı bırak. Hadi, yakışıklı deve kuşu uyan. Bugün pazartesi, hafta sonu bitti.
Öf! Bıktım bu pazartesilerden.
Senin için takvim değiştiremeyiz. Hadi silkin biraz, hadi. Yüzünü yıkayınca babanı uyandırayım mı canım?
Nuran! Nuran! Bir dakika gelir misin?
Daha giyinmedin mi? Bırak şunu Can. Maça değil okula gidiyorsun.
Kızma anne, ısınma hareketi bunlar.
Ne var, niye çağırdın?
Gördün mü? Düğmesi kopuk. Gardıroba arada bir gözden geçirsen elinde mi kalır yani? Ceketin de düğmesi kopuk.
Ne olur hadise çıkarma Orhan. Üç gündür kadın da gelmiyor. Hanginize yetişeceğimi şaşırdım.
Biliyorum şekerim. Onun için de eve kuma getirmeyi düşünüyorum.
Bir o eksikti zaten. Kahvaltı hazır.
Sabahın köründe sigara içmesen olmuyor mu? Her taraf kokuyor.
Özür dilerim.
Başlığa bak ama ağlama. Galatasaray paramparça.
Beşiktaş dökülmüyor sanki Trabzon karşısında.
Biz kupaya demir attık oğlum, sen kendi derdine yan.
Baba!
Biliyorum, para.
Top oynarken terlememeye bak.
Futbol bu anne, dans değil.
Ama grip salgını var, dikkatli olmalısın.
Beşiktaş'tan Galatasaray'a yardım.
Gene bin lira. Enflasyondan haberi yok galiba.
Akşama yemeğe bekleme, Eskişehir'den misafirler gelecek.